Evet sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere yazım kurallarından D'nin, K'nin ve M'nin yazımını anlatmaya çalışacağım. Her sınıf seviyesinde değindiğimiz konulardan biri. Aynı zamanda her sınavda, yani LGS'de, üniversite sınavlarında ve KPSS sınavında soruların çıktığı konulardan biri. Ama bu konuya sınav veya ders dışında da normal hayatta da işimize yaradığını düşünerek dinlersek daha faydalı olacağını düşünüyorum. Kaldı ki normal hayatta ya da sosyal medyada bir şeyler yazma gereği duyuyoruz ve yazdıklarımız içerisinde birleşik yazılması gereken D'yi ayrı yazdığımızı, ayrı yazılması gereken ki'yi birleşik yazdığımızı düşünün. Bu işi bilenlerin gözünde biraz da bu konuları bilmediğimiz ortaya çıkar ve bence bu hiç de hoşumuza gitmez. Yani bu hayatın her alanında bir şeyler yazma gereği duyduğumuz her yerde karşımıza çıkabilecek konulardan biri diyorum ve bu bakış açısıyla dinlemenizi istiyorum. Lafı uzatmadan konuya geçiyorum. D'nin yazımı. D'yi ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bağlaç olan D da ve ek olan D da T ta. Ek olan D da T ta'nın başında kısa çizgileri görüyorsunuz. Ek olduklarını gösteriyor. Ama bağlaç olan D da'da böyle bir durum yok. Çünkü bağlaç olan D da ayrı bir sözcüktür. Bağlaçlar ayrı bir sözcüktür. Ayrı yazılır. Nasıl ki biz Mehmet'e isim diyorsak, güzele sıfat diyorsak, onlara, onlar kelimesine zamir diyorsak, gibi kelimesine edat diyorsak, D da bir bağlaçtır, ayrı bir sözcüktür ve ayrı yazılmış olur. Ama ek olan D da'lara dikkat ettiğimizde başındaki kısa çizgilerden de anlaşılacağı üzere ektir ve birleşik yazılır. Birleşik yazıldığı için de ses olaylarından etkilenip TTA etkilendiği için TTA hali de var diyoruz. Bağlaç olan D da sözcüktür. Her zaman ayrı yazılır. Depremde bizim evde zarar görmüş. Yani başkasının evi de zarar görmüş, bizim ev de zarar görmüş. Genellikle bu tarz bir anlamının olduğunu söylemekte fayda var. TTA hali yoktur. Örneğimize gelecek olursak depremde bizim evde zarar görmüş. DD'yi çıkarttığımızda cümlenin anlamının bozulmadığını, depremde bizim ev zarar görmüş dediğimizde cümlenin anlamının bozulmadığını görüyoruz. TT hali yoktur. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmaz demiştik zaten. Ben de seni çok özledim. Ben seni çok özledim. Cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamı ufacık bir daralma olsa da kimi cümlelerde bozulmanın olmadığını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
Arkadaşın amma da sinirliymiş. Arkadaşın amma sinirliymiş. Yine bu örnekte de cümlenin anlamında herhangi bir bozulmanın olmadığını görmüş oluyoruz. Ayrı yazılması gereken D da'dır. Dolayısıyla bağlaç olan D da diyoruz ve nerede sorusuna cevap vermez. Arkadaşın amma da sinirliymiş. Nerede amma da diyemeyiz. Nerede sorusuna cevap vermez. Ayrı yazılır. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmaz. TT hali yoktur diyebiliriz. Ek olan DD'ye gelecek olursak ek olan DDA adı üstünde ek, onun için başında kısa çizgiler var ve TT hali de ses olaylarından dolayı TT hali de var. Kendinden önceki sözcükle bitişik yazılır. Ek olduğu için bitişik yazılır. Peki hangi ekimiz bu? Hatırlamaya çalışalım. Hal eklerimizi hatırlayalım. İsmin 5 hali vardı. Birincisi yalın hali, yani ismin ek almamış haliydi. İkincisi ismin i hali, yani belirtme hali. Üçüncüsü ismin e hali, yani yönelme hali. Dördüncüsü ismin d hali, yani bulunma hali. Beşincisi ise arkadaşlar ismin den hali, yani çıkma, ayrılma haliydi. Burada da ismin d hali, yani bulunma hali olmuş oluyor. Onun için nerede sorusunu sorduğumuzda görüyorsunuz soruda da D var, cevapta da D olacak. Nerede sorusunu sorduğumuzda cevap verecek ve yer bildirecek. Yani bir mekan, bir yer bildirecek. Bugün kitabımı okulda unuttum. Öncelikle D'yi kapatıp D'yi kapatıp okuyalım. Bugün kitabımı okul unuttum. Olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla cümlenin anlamının bozulduğunu, ek olan D'yi cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamının bozulduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bugün kitabımı okulda unuttum. Nerede unuttum? Okulda. Nerede? Masada. Nerede? Sırada. Nerede? Cebimde. Yer bildiriyor. Soruda da D'da, cevapta da D'da olmuş oluyor. Bu da ek olan D'da. TT hali vardır. Evet, ses olaylarından dolayı D'da'nın TT hali vardır. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulur. Cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamının bozulduğunu da söylemiştik. Durakta bir saat bekledi. Burada TT hali ses olaylarından dolayı burada sert ünsüzle biten bir kelime benzeşme olmuş. Da T'ye ünsüz benzeşmesi olmuş. Dolayısıyla bunun TT hali olduğunu görünce zaten direkt ek olan D'da diyebiliriz. Çünkü bağlaç olan D'da'nın TT hali yoktu arkadaşlar. Bir diğer özellik kapatıyoruz. Durak bir saat bekledi. Durak bekledi. Dolayısıyla anlamın bozulduğunu görmüş oluyoruz. Bir de nerede sorusuna cevap veriyordu. Nerede bir saat bekledi? Durakta.
Dolayısıyla bu 3 tane özelliği bir arada içinde barındırıyorsa zaten buna biz ne diyeceğiz? Ek olan D da demiş olacağız. Adana'da okuyan kızının yanına gitti. Şimdi D da ek olan D da özel isimlere geldiğinde arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılır. Ama bağlaç olan D da özel isme geldiğinde zaten birleşik yazılmadığı için böyle bir duruma gerek yok. Dolayısıyla D da'yı kapatıp okuyoruz. Cümlenin anlamı bozuluyor mu? Adana okuyan kızının yanına gitti. Yani Adana'nın bir kızı varmış. O kızı okuyormuş, onun yanına gitmiş Adana gibi bir anlamsız bir durum çıktı ortaya. Ve bir diğer özelliğimiz de nerede sorusuna cevap. Nerede? Adana'da. Nerede? Adana'da. Dolayısıyla D-Da'nın yazımı bu şekilde bağlaç olan D, da ayrı yazılırken ek olan D, da, T, Ta birleşik yazılır. Ek olan D, da, T, Ta'nın T, T hali de vardır. Nerede sorusuna cevap verir ve cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulur. Ama bağlaç olan D, D'yi cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulmaz. Ben de okula geç kaldım dediğimizde hani başkaları da geç kalmış, ben de geç kaldım anlamı var. Bu bir. İkincisi cümleden çıkarttığımızda ben okula geç kaldım. Dolayısıyla cümlenin anlamı bozulmamış oluyor ve bağlaç olan D, D olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bir örnek daha verelim. Hoşuna gitse de gitmese de durum bu. Hoşuna gitse gitmese durum bu. Cümlenin anlamında az da olsa bir daralma oluyor ama bozulma asla olmuyor. Cümleden çıkarttığımızda bozulmanın olmadığını görüyoruz. Bir de nerede sorusuna cevap veriyor mu? Gitse de gitmese de, nerede gitse de gitmese de diye bir şey olmaz. Dolayısıyla bu örnekte de örneğimiz bağlaç olan D da'ydı ve ayrı yazılması gerekiyordu. Bir sonraki konuya geçelim arkadaşlar. Tamamıyla anladığınızı düşünüyorum ve ki'nin yazımına geçiyorum. Ki'nin yazımı normalde arkadaşlar ki'yi ikiye ayırırız. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Bağlaç ayrı bir sözcük olduğu için ek olan ki birleşik yazılır. Başındaki kısa çizgiden de anlaşılmıştır. Bize sorulan sorularda ki'nin birleşik mi ayrı mı yazılması gerektiği ile ilgili ama normalde ek olan ki'yi bilmemiz yeterli. Ek olan ki bitişik yazılır, bağlaç olan ki ayrı yazılır. Bunların özelliklerini bildiğimizde yazım kuralları ile ilgili soruları çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Ama ne olur ne olmaz diye ek olan ki'yi sıfat yapan ki ve ilgi zamiri olan ki diye de ikiye ayırdık. Bu yönleriyle de konuyu anladığınızda daha iyi öğrenmiş olacaksınız. Devam edelim. Bağlaç olan ki.
Bağlaç olan ki arkadaşlar kelime olduğu için bir kere ayrı yazılır. Her zaman ayrı yazılır. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmaz. Cümlenin anlamında ufak bir daralma olsa da cümlenin anlamı bozulmaz. Örneklerle devam edelim. Belgeseli o kadar beğendim ki tekrar izledim. Belgeseli o kadar beğendim, tekrar izledim. Burada ufak bir daralmanın olduğunu hissediyoruz ama bozulma asla yok. Bağlaç olan ki'yi cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamı bozulmaz. Bir diğeri ki'den önceki kelimeden başlayarak, önceki kelimenin başından başlayarak ki'nin sonuna kadar devam edip okuduğumuzda beğendim ki ve kafamızdan da ler eki getirdiğimizde eğer anlamlı değilse bu bağlaç olan ki'dir. Anlamlıysa da ek olan ki'dir. Beğendim kiler diye bir şey olmaz. Tamamen mantıksız. Dolayısıyla beğendim kiler diye kafamızdan söylediğimizde bunun anlamsız olduğunu anladığımızda bunun ayrı yazılması gerektiğini söyleyebiliriz. Bu birincisi. Bir diğer özellik, beğenmek fiildir. Fiilden sonra gelen bütün ki'ler arkadaşlar bağlaçtır. Neden? Çünkü ek olan ki bir sıfat yapan ki, bir de ilgi zamiri olan ki. Biliyorsunuz sıfatlarda, zamirlerde isim soyludur. Dolayısıyla fiillerden farklıdır. Burada birebir bir fiilin olduğunu gördüğümüzde fiilden sonra gelen her ki bağlaç olan ki'dir diyebiliriz. Bir diğer özellik, sen ki bu sınıfın en çalışkan öğrencisisin. Ki'yi çıkarttığımızda sen bu sınıfın en çalışkan öğrencisisin. Cümlenin anlamı bozulmuyor. Aynı zamanda ki'den önceki kelimeden itibaren okuyup kafamızdan ler eki getirdiğimizde senkiler anlamsız oluyor. Demek ki ayrı yazılması gerekiyor. Çünkü bu bağlaç. Burada da ne olmuş oluyor? Açıklama anlamında kullanılmış. Sen ki bu sınıfın en çalışkan öğrencisisin. Açıklama anlamında da ki'lerin kullanılabildiğini unutmamak lazım. Ve kelime olduğu için de her zaman ayrı yazılması gerektiğini bilmekte fayda var. Bir diğer örnek, Yılmaz Erdoğan ne diyor? Bilsem ki sana varmak için de bütün mola sancıları, bütün stabilize arkadaşlıklar, koşar adım gelirdim gözlerinin mercan maviliğine. Bilsem ki, bilsem kiler olmadığı için bu da anlamlı olmadığı için bu da ayrı yazılır ve bağlaç olan ki'dir diyebiliriz.
Bize gelmedi ki yüzünü görelim. Arkadaşlar burada birincisi ki'yi cümleden çıkaralım. Bize gelmedi yüzünü görelim. Cümlenin anlamında bozulma olmuyor. Evet, çok az da olsa bir daralma olsa da bozulma olmuyor. Bu birincisi. İkincisi ki'den önceki kelimeden itibaren ki'ye kadar okuyup kafamızdan ler eki getiriyoruz. Gelmedi kiler. Mantıksız oluyor. Demek ki ayrı yazılıyor. Bu bağlaç olan ki. Bir de demin de söyledim. Fiilden sonra gelen bütün ki'ler bağlaç olan ki'dir. Bunu da hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Bağlaç olan ki'den sonra ek gelmez. Bağlaç olan ki ayrı bir sözcük türü olduğu için, yani bağlaçlar ayrı bir sözcük türü olduğu için ki bağlaç ayrı yazılır ve ki'den sonra bir ek gelmez. Belki de arkadaşlar onun içindir ki ben kafamızdan ler eki getirdiğimde bağlaç olan ki'nin olduğu, bağlaç olan ki'den önceki kelimeden itibaren ki'ye kadar okuyup kafamdan ler eki getirdiğimde anlamsız oluyor. Çünkü ki bağlaç olan ki'den sonra ek gelmez. Bağlaç olduğu halde kalıplaştığı için bitişik yazılan ki'ler var. İşte sadece bunları birkaç kere tekrarlayıp ezberlemeseniz de kafanıza kodlayabilirsiniz. Bunun dışında size bilgi anlamında gerekecek hiçbir şey yok. Ne dedik? Bağlaç olan ki'den sonra ek gelmez dedik. Eğer fiilden sonra ki geliyorsa ayrı yazılır. Bu bağlaçtır dedik. Cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamı daralabilir ama asla bozulmaz dedik. Ve ki'den önceki kelimeden itibaren ki'ye kadar okuyup kafamızdan ler eki getirdiğimizde anlamsız olduğunu belirttik. Bu konuyla ilgili herhangi bir sorun yaşamayacağınızı düşünerek devam ediyorum arkadaşlar. Kodladığımızda biliyorsunuz siz zaten bunu sim bohçam, sim, sim bohçam. Tam okunmuyor olabilir. Sanki, illaki, meğer ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü ve madem ki kelimeleri bağlaç oldu, yani buradaki ki'ler bağlaç olduğu halde kalıplaştığı için birleşik yazılır. Bunlar kalıplaşmıştır. Kalıplaştığı için de birleşik yazılır. Bunların dışında arkadaşlar tamamen anlattığım bu konuya göre, bu maddelere göre baktığınızda bağlaç olan ki'yi çok rahat bir şekilde tespit etmiş olursunuz diyorum ve ek olan ki'ye geçiyorum. Ek olan ki.
Birincisi sıfat yapan ki. Başında kısa çizgi var çünkü kendinden önceki sözcükle bitişik yazılır sıfat yapan ki ve bilmeniz gereken eklendiği sözcüğün bir ismi belirtmesini sağlar. Yani eklendiği sözcüğün sıfat olmasını sağlar. Eklendiği sözcüğü sıfat yapar ya da. Bakalım sıfatlar neydi, kısaca hatırlayalım. İsimlerden önce gelir, isimleri niteler ya da belirtirdi. Kırmızı tişört ya da kırmızı elbise. Nasıl elbise? Kırmızı elbise isimden önce gelir. İsmin özelliğini yansıtır aynı zamanda ya da şöyle diyebiliriz, isimlerden önce gelir ve ismi niteler ya da belirtir. Duvardaki tablo odaya farklı bir hava katmıştı. Şimdi ki'yi okumadığımızda duvarda tablo. Burada bir sıfat tamlamasının olmadığını görüyoruz. Ama ki ile birlikte bu sözcük bir ismi niteleyen bir sıfat haline gelmiş. Duvardaki tablo, tablo isim. Hangi tablo? Duvardaki tablo sıfat. Dolayısıyla sıfat olan sözcükteki bu ki, aslında bu sözcüğü sıfat yapan ki, ek olan ki'dir. Bir mevzuya bu açıdan bakabiliriz. Bir sıfat tamlaması, yani bulunduğu sözcüğü sıfat yapmış mı? Yani bir ismi nitelemiş mi yönüyle bakacağız. Bir diğeri cümleden çıkarabiliriz. Duvarda tablo odaya farklı bir hava katmış. Cümlenin anlamında bir bozulmanın olduğunu görüyoruz. Bir diğer özellik ki'den önceki kelime, yani ki'nin birleşik yazıldığı ya da ki'den önceki kelime de diyebiliriz. Kelimeden başlayarak ki'ye kadar okuyoruz. Duvardaki ve ler ekini kafamızdan getiriyoruz. Duvardakiler. Bu anlamlı olmuş oldu bu haliyle. Dolayısıyla bağlaç olan ki'den sonra ek gelmezdi ama burada ek geldiğine göre, bir ismi nitelediğine göre, sıfat bulunduğu sözcüğü sıfat yaptığına göre bu ek olan ki'dir. Yani sıfat yapan ki'dir. Tabi yazım kuralları ile ilgili sorularda bunun birleşik yazılıp yazılmadığı sorulur. Hangisinin sıfat yapan ki, hangisinin ilgi zamiri olan ki olduğunu sorması biraz daha ayrıntı olmuş olur. Bakkaldaki çocuklara baktıkça çocukluğumu hatırladım. Bakkalda çocuklara baktıkça çocukluğumu, sanki biz bakkaldaymışız da çocuklara bakıyormuşuz gibi bir anlam oluyor. Dolayısıyla anlamı bozuluyor. Bakkaldaki çocuklara bir ismi niteliyor, belirtiyor. Çocuklar isim, bakkalda hangi çocuklar? Bakkaldaki çocuklar sıfat olmuş oluyor. Dolayısıyla bu ki bulunduğu sözcüğü sıfat yapıyor ve bir ismi nitelemiş oluyor. Eklendiği sözcüğü sıfat yapıyor diyebiliriz. Bakkaldakiler Dediğimizde anlamlı olduğunu görmüş oluyoruz. Cümleden çıkarttığımızda da cümlenin anlamının bozulduğunu ilk başta göstermiştim. Bakkalda çocuklara baktıkça çocukluğumu hatırlarım. Dolayısıyla sanki bakkalda çocuklara bakıyor. Aslında bakkaldaki çocuklara dışarıdan bakıyor. Asıl anlamı bu. Cümlenin anlamının bozulduğunu görüyoruz. Dünkü deprem. Burada yine ek olan ki'miz var. Ses olaylarından dolayı Q haline gelmiş. Hangi deprem? Deprem isim hangi deprem? Dünkü deprem. Hangi deprem? Dünkü deprem sıfat görevinde. Dünküler. Dünküler yine anlamlı. Dolayısıyla burada da sıfat yapan ki var diyoruz. Eklendiği sözcüğü sıfat yapan ektir. Evet, eklendiği sözcüğü sıfat yapmış oluyor. Araçta yolcuların ateşini ölçtü. Araçtaki yolcuların hangi yolcu? Yolcu isim hangi yolcu? Araçtaki yolcu sıfat. Yani eklendiği sözcüğü sıfat yapmış oluyor. Araçtakiler, evdekiler, araçtakiler. Dolayısıyla anlamlı. Ler getirdiğimizde de anlamlı olduğunu görüyoruz. Cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamının bozulduğunu görüyoruz. Burada sıfat yapan ki'nin olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ki ekinden önceki sözcükle birlikte ki'ye kadar okunup çoğul eki lerler getirdiğimizde anlamlı oluyorsa ek, anlamlı olmuyorsa bağlaçtır demiştik zaten. Devam ediyoruz. İlgi zamiri olan ki arkadaşlar. Zamir neydi? Kısaca hatırlayalım. Zamir isimlerin yerine geçici olarak gelen sözcüklerdi. İlgi zamiri olan ki bir ismin yerini tutar. Zaten zamir olduğu için bir ismin yerini geçici olarak tutar. Bitişik yazılır. Senin telefonun ne ki sen bir de benimkini gör. Senin telefonun ne ki? Nekiler olur mu? Olmaz. O zaman burada bağlaç olan ki var. Devam edelim. Sen bir de benimkini. Buradaki ki'den sonra ek gelmiş. O zaman bu bağlaç olamaz zaten. Çünkü bağlaç olan ki'den sonra ek gelmez arkadaşlar. Bu bağlaç değil. Hem de şöyle bakalım. Senin telefonun ne ki sen bir de benimkini gör. Yani benimki derken benim telefonumu demiş. O zaman bir ismin yerine, yani telefon yerine kullanılmış mı? Kullanılmış. Zaten zamirler isimlerin yerine geçici olarak kullanılan sözcüklerdi. O zaman bu ki işte ek olan ki'lerden ilgi zamiri olan ki olmuş oluyor. Bir de kendinden önceki kelimeden itibaren ki'ye kadar okuyup benimkiler, ler eki getirdiğimizde benimkiler gayet mantıklı. Benimkiler, seninkiler diyebiliriz. Anlamlı. O zaman burada da bir ismin yerini tuttuğu için bu ek olan ki'dir. Ama bir ismin yerini tuttuğu için de biz buna ilgi zamiri olan ki diyoruz. Eğer bir ismin nitelemiş olsaydı ya da belirtmiş olsaydı, yani bulunduğu sözcüğü sıfat yapmış olsaydı sıfat yapan ki diyebilirdik. Benimki ne bahçede oynuyor.
Ki burada benimki kafamızdan ler eki getirdiğimizde benimkiler, seninkiler anlamlı. Dolayısıyla benimki dediği benim çocuğum anlamında, çocuk ya da benim çocuk anlamında kullanıldığı için, yani bir ismin yerine kullanıldığı için de bu ki ilgi zamiri olan ki ve birleşik yazılır. Cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamına ne oluyor bakalım. Benim yine bahçede oynuyor. Cümlenin anlamının bozulduğunu zaten söylemiştik arkadaşlar. Konuya devam edelim. Mi'nin yazımı diyelim arkadaşlar. Mi'nin yazımı m, mi, mu, mü soru edatı, yani soru eki olan m, mi, mu, mü kendinden önce gelen sözcüklerden ayrı, kendinden sonra gelen eklerle bitişik yazılır. Sen de bize gelecek misin? Buradaki m, mi, mu, mü soru edatı kendinden önceki kelimeden ayrı, kendinden sonra eğer varsa ekle birleşik yazılır. Burada sen de bize gelecek misin dediği, sen de bağlaç olan de da, sen de bize gelecek misin? Hani başkaları da gelecek, sen de gelecek misin anlamı olduğu için cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamının bozulmadığını gördüğümüz için sen bize gelecek misin? Bir de nerede sen de, sen de olmayacağı için bunun bağlaç olan d da olduğunu söyleyebiliriz. M, mi'ye gelecek olursak da m, mi, mu, mu'nun yazımı kendinden önce kelimeden ayrı, kendinden sonraki ekle birleşik yazılır. Böyle bir günde gitmek olur mu? Burada m, mi, mu, mü kendinden önce kelimeden ayrı yazılmış, kendinden sonra bir ek olmadığı için de ayrı yazılmış diyebiliriz. Soru 2, soru eki olan m, mi, mu, mü soru anlamı dışında farklı anlamlarda da kullanılabilir. Bununla ilgili de sorular çıkabiliyor. M, mi, mu, mü hangisinde pekiştirme anlamında kullanılmış, hangisinde zaman anlamında kullanılmış şeklinde olabilir. Bize güzel mi güzel bir sofra hazırladı. Burada güzel mi güzel, yani güzelliği artırıyor, pekiştirmiş oluyor. Pekiştirme anlamı katmış. Yaz geldi mi herkes tatile gider. Yaz geldi mi, yaz geldi mi derken yaz geldiği zaman anlamında. O zaman mı, mi, mu, mi burada zaman anlamında kullanılmış. Sana hediye ettiğim saat kayıp mı oldu? Kayıp olmak, isim artı etmek, olmak, kılmak, eylemek birleşik fiilini hatırladığımızda burada mı, mi, mu, mü birleşik fiillerin arasına gelmiş diyebiliriz. Mesela bu tarz bir soru olduğunda cevap şıkkımız böyle bir şey olur. Böyle bir şık olmuş olur. Bu söylediğin oldu mu şimdi?
Burada soru anlamında kullanılmış. Tatlı mı tatlı bir kızı vardı. Burada pekiştirme anlamında kullanılmış. Çiçekleri her gün suladın mı yeşerir. Her gün suladığın zaman yeşerir anlamında mı mi mu mu burada da zaman anlamında kullanılmış. Evet sevgili arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım D'nin de, K'nin de, M'nin de yazımını tamamen kavramışsınızdır. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamında çekeceğim videolar için de takipte kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.